Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir. Dolunay'a adım adım yaklaşıyoruz. Enerjiler daha da böyle kaynamaya başlıyor. Bilmiyorum, hissetmeye başladınız mı? Öncelikle çok geçmiş olsun demek istiyorum. Yine bugün bir deprem haberiyle sarsıldık aslında. Yine böyle korkularımız depreşti. Evet, dolunay zor bir dolunay bizi bekliyor. Ben az önce videomu çektim. Bir saatlik bir video oldu. Henüz yüklemedim YouTube'a, yükleyeceğim bu akşam umarım. Hızlı bir şekilde yüklenirse bu akşam hemen karşınızda olur. Bazen uzun sürebiliyor yüklenmesi, o zaman yarın sabah olur ama hemen yüklendikten sonra linki sizinle paylaşıyor olurum. Lütfen Dolunay videosunu mutlaka izleyin dostlar. Önemli detaylardan bahsettim orada. Bugünkü videomu çok kısa tutacağım. Neden? Çünkü zaten şimdi yarın günün tamamı dolunay etkisiyle enerji olarak öyle çalışacağı için aslında dolunayla alakalı bütün detaylı bilgileri o videoda bulacaksınız. O yüzden onu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bu videoda ise sadece bu perşembe ile alakalı bir iki böyle küçük detay eklemek istiyorum. Dolunayın dışında başka neler var gökyüzünde, ama o kısmına gelmeden önce hadi gelin ilk önce 17.10.2024 tarihi numerolojik anlamda neler anlatıyor bize? Numerolojik anlamda 8 sayısını karşımıza çıkartıyor ki bu da 8 sayısı bir kere çok karmik bir sayı. Onu söylemem lazım. Evet, bolluk bereketle de alakalı olduğunu söylenir genelde, doğru. Parasal konular, bakın yarın Perşembe günü parasal konular çok ön planda olabilir. Her anlamda hem ekonomik piyasalara bakmak gerekiyor, takip etmek gerekiyor. Oradaki oluşacak olan gündemler neler olacak vesaire. Ama bireysel hayatlarımızda da böyle çok fazla işte bir şeyin ödemesi, şu vergi, bu ödemesi, bu kart bilmem faturası vesaire derken bu tarz işte ödemedir, borçtur vesairedir, satın almadır gibi gibi konuların çok ön planda olabileceğini söyleyebiliriz bir kere. Ama 8 sayısının bir de şöyle bir tarafı var. Çok karmik bir tarafı var. 8 sayısı sonsuzluk işareti, şöyle yan yatırdığımızda ve o sonsuzluk işareti aslında aynı zamanda kadersel bizim samsara döngüsünde anlatır. Dolayısıyla gün içerisinde bir takım karmadan gelen karşılaşmalar, insanlar, olaylar olabilir. Bu dolunay enerjisiyle birleştiği için bu 8 sayısı gerçekten zorlayıcı olabilir. Yüzleşmeler olabilir burada, hesaplaşmalar olabilir ve önemli karar alacaksanız eğer, önemli bir konunuz olacaksa burada alacağınız kararlara da çok dikkat edin.
Yani zaten hani şöyle söyleyeyim, bu Perşembe günü ne yaparsanız yapın, bakın yaptığınız her şeyi şöyle bir süzgeçten geçirin. Söylediğiniz her sözcüğü bir düşünün, üzerinden öyle söyleyin. Çok karmik bir sonucu olabilir daha sonraki zamanlarda, ona göre yani o bilinçle hareket edelim biz gün boyunca. Ve astrolojik anlamda zaten Dolunay'ı dediğim gibi bu videoda anlatmıyorum. Oldukça sıkıntılı bir dolunay. Dolunay videosunda detayları lütfen izleyin. Ama ilave olarak bir bilgi olarak sabah saatlerde Dolunay'dan hemen önce o ayın orada Şiron'la bir kavuşum olacak. İşte bu hem sağlık açısından bazı gündemleri yaratabilir, sağlık konularıyla alakalı, hem de psikolojik, ruhsal anlamda travmatik konuları tetikleyebilir maalesef. O yüzden yine çok dikkatli olmak lazım. Tabii ki bu hani dolunayla beraber çalışacağı için bu enerji zaten Şiron Ay kavuşumu var dolunayda. Maalesef hem sağlık açısından hem duygusal ruhsal anlamda oldukça zorlayıcı bir dolunay sürecine girdik bile. Ve önümüzdeki hafta da hani onun yankıları olacaktır ama özellikle Perşembe, Cuma hani buralar tabii ki çok daha yoğun olabilir. Bir tık daha böyle bir dikkatli olmamız gereken bir gün bu Perşembe günü, sert enerjiler var. Farkında olalım, gardımızı ona göre alalım sevgili dostlarım. Ve eğer siz de diyorsanız ki ben zaten hem bu Perşembenin hem genel anlamda bu dolunayın en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum diyorsanız eğer ne yapmanız gerekiyor? Biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri yapıyorum ve bu videodan hemen sonra bu Perşembeye özel, dolayısıyla bu dolunay enerjisine özel olan his yüklemesini siz de almak istiyorsanız eğer bu videodan sonra ayrı bir post olarak Instagram hesabımda onu paylaşıyor olacağım. Dolayısıyla o postun altında yorumlar kısmında evet yazdığınız takdirde işte orada yazan his size de yüklenmiş olacak sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Olabildiğince en yumuşak, en keyifli dolunay süreci diliyorum hepimize. Ve yarın akşam yeniden görüşelim, tamam mı? Sevgiyle kalın.